Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlere muhabbet kuşu kafesinin temizliği hakkında biraz bilgi vereceğim. Arkadaşlar daha önceki videolarımızdan bildiğiniz üzere benim muhabbet kuşum var. İsmi Çakı. Bu Çakı'nın geçenlerde bir hastalığı oldu da bir veterinere bırakmak zorunda kaldık. Daha sonraki dönüşte de kafese hani herhangi bir şekilde bir hijyenik müdahalede bulunmamamız istendi. Biz de kafese bir dokunmadık. Yaklaşık iki haftadır pis kafesi. Çünkü bir enfeksiyon kapmış. O yüzden bir rahatsızlık yaşadı. Şimdi arkadaşlar şöyle kafesin öncelikle hani parçalarından bahsedeyim size. Suluğu vardı arkadaşlar, ilaç katkılı. Onu bir temizleyeceğim. Şöyle marullarını, yeşilliklerini astığımız bir mandal vardı. Daha sonrasında yine anlatacak olursak şöyle muhabbet kuşunun arkadaşlar tırnaklarının bazı kuşların fazla uzadığını gözlemleyebilirsiniz. Bunun önüne geçmek amacıyla ahşap tünek kullanıyorum ben. Ahşap tüneklerde arkadaşlar tırnak uzaması hani büyük ölçüde yavaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi daha önceden asmış olduğum marul vardı. O kurumuş artık. Bunları hep çöpe atacağız şimdi. Sadece bu süreçte muhabbet kuşunun yemini değiştirdim ben. Onun dışında müdahalede bulunmadım. Yemini de şöyle bir tüyo vereyim size arkadaşlar. Yemini hani yemliği şöyle ağzına kadar doldurmanıza gerek yok. Sadece dip seviyesine kadar doldurursanız eğer tek kuşunuz varsa günlük olarak değiştirirseniz böylece daha iyi olacaktır. Ayrıca yine başka bir bilgi de ben kuşumu hani bu kuşçuların sattığı içinde renkli renkli parçaların olduğu yemden kullanmıyorum. Sadece aktar alıyorum arkadaşlar. Ve yani kabuksuz da attırıyorum içine. Kabuksuz aktarı da oluyor yavru kuşlar için. Onlardan da katıyorum. Benim kuşum büyük olmasına rağmen hani onu yormamak adına kabuksuz yem de alıyorum. Kabuklu yem de alıyorum. Bu rutin temizlik içerisinde yemliği baştan aşağı bir yıkacağız. Suluğu baştan aşağı yıkacağız. İçli dışlı. Mandalımızı yıkacağız. Çünkü kuşun hani enfeksiyon kaptığını bilmiyoruz. Nereden kaptığını. Kendi kakasından da kapmış olabilir. İçtiği sudan da kapmış olabilir. Bu yüzden arkadaşlar kuşa biraz da takviye edici özelliklerde bir suluk hazırlayacağım şimdi. Yem hazırlayacağım. Yemin içerisinde ilave olarak aktarının yanında kızıldarı da koyacağım. Kızıldarı eğer pet shoplarından geçtiyseniz bilirsiniz. Böyle süpürge sapı derler. Ayrıca gaga taşı aldım arkadaşlar. Gaga taşı da şu şekilde görebilirsiniz. Kuşum yediği için üzeri pütürlü pütürlü. Normalde bunun şekli yüz yuvarlaktı. İşte bunu çiğneye çiğneye bu hale getirdi arkadaşlar. Bunun da yenisini takarım artık. Bunu atarım şimdi. Suluğu arkadaşlar, suluğu da değiştireceğim şöyle. Bunun içerisine arkadaşlar ben ters çevirip bunu dolduruyoruz ya. Ters çevirdiğim en dibine bal katacağım. Bir çay kaşığı kadar. Daha sonra suyunu katıp biraz karıştıracağım. Bal tam erimeyebilir. Bal erimediği için de yine siz merak etmeyin. Suluğu bu şekilde ters çevirin. Bal yavaş yavaş akacaktır. Kuş da onun vitaminini alacaktır yani balın. Ayrıca arkadaşlar bu gaga taşının yanında muhabbet kuşumuza kalamar kemiği de koyuyorum ben. Kalamar kemiğini tüketiyor gördüğünüz gibi, hani kalamar kemiğinin parçasını bile affetmiyor yani. Zeminde bile kalmıyor. Bunu da bir yıkayacağım arkadaşlar. Kalamar kemiği koymak için şöyle bir aparat.
Şu şekilde içeri asıyoruz, iç tarafa. Ve arkadaşlar şöyle ikinci mandal var. Bu da tülüm benim biraz gevşedi. Gevşediği için de zor tutuluyordu. Şöyle kıvırıp tutturuyorum. Hem de aynı zamanda ben tülü niye böyle yamuk asıyorum onu da söyleyeyim size. Kafesimin kapısı sürekli açık arkadaşlar. Muhabbet kuşum rahatlıkla içeri girip çıksın diye evde dolaşabiliyor kendisi. Hatta şu an mutfakta dolanıyor yani. Kanat sesleri geliyor kulağıma. Şu şekilde ben ayarlıyorum kafes kapağını. Kuşum hem rahat girip çıksın hem de tüle takılmasın diye. Çünkü kuşların tırnakları tüle takıldığı zaman yani resmen can çekişiyor. Yani saatlerce bağırıyor kuş. Biz de gün içerisinde hani fazla evde olmadığımız için kuşumuz gelene kadar kendisi bayağı yorulmuş oluyor. Birkaç kere bana denk geldi de yani üzülüyorsun sonuçta kuşun özgürlüğünü elinden alıp da evde de böyle sorunlarla karşılaştığı için, insandan kaynaklı sorunlarla karşılaştığı için siz üzülüyorsunuz. Evet, ahşap tüneklerimizden bahsettik. Bunlar da arkadaşlar ahşap tünek temizliği de şöyle oluyor. Bunun üzerinde gördüğünüz gibi yine kakalar var. Bunları yine ben biraz da kaynar su hazırlayıp içlerine bırakacağım. Daha sonra da kurutacağım. Bu şekilde tabii ıslak yere değdiği için aşınmalar da oluyor. Ben bu tünekleri altı ayda bir falan değiştiriyorum, yeniliyorum. Şöyle kafese tutulmaları için şöyle çentikleri var. Biraz benim kafesim uzun geliyor ama artık onu kesmedim. Buradan kesebilirsiniz hani gözünüze kötü gelirse. Tüneklerimizi çıkardık. Kafes temizliğini adım adım anlatmaya çalışıyorum da sıktıysam kusura bakmayın. Kafesimizin dış parçalarından şu an sadece tül kaldı arkadaşlar. Bu tülü de balkon şu an rüzgarla silkeceğim ama biraz zor olacak tabii. Yanımda kova getirdim ben. Aman karton kutu getirdim. Yine tabii uçuşacak, onu biliyorum. Bunu da arkadaşlar ilk başta silkiyorum. Daha sonrasında makineye atıyorum arkadaşlar. Bir yıkanıyor yani kısa programda. on dört on beş dakikalık kısa programda. Çünkü dediğim gibi hani enfeksiyonu nereden kaptığını bilmiyoruz. Her taraf tüy oldu zaten. Biliyordum bunun olacağını. Şöyle kapatalım da en azından girenler çıkmasın dışarı. Bu tül de yıkanacak arkadaşlar. Bunu da ayırdım kenara. Ayrıca yeni bir tül almanın da vakti geldi. Şimdi arkadaşlar hastalığa konu olan yere geldik benim tahminimce. Çünkü benim kuşum sağ olsun ne yediğini ayırt etmiyor. Yani kakayı yememesi gerektiğini ona ben zorla eğite eğite öğrettim. Şöyle bahsedeyim. Onun hani kakasını yediğime denk geldiğimde her zaman kuşa gıcıklık yaptım. Yani kendimden soğutmaya çalıştım. Onu nasıl yaptığımda ayrı bir videoda anlatırım size. Yine size şöyle bir tavsiye vereyim arkadaşlar. Bu kafesin tellerini sirkeli su yaparak sirkeli suyla silebilirsiniz bir bez yardımıyla. Ben onu yapıyorum. Yani birazdan da yapacağım ama video çok uzun süreceği için şu an size göstermeyeceğim. Sirkeli suyla arkadaşlar telleri siliyorsunuz. İçten dıştan tertemiz olacak şekilde. Öyle bir temizliğini yapacağım. Şöyle alt ızgarasını göstereyim size. Alt ızgarayı da görüyorsunuz. Burada dediğim gibi yaklaşık bir iki haftadır ben dokunamadım kuşumun kafesine. O nedenle bu da pis. Bunu da bir önce kaynar su içerisinde temizliğini yapıp daha sonradan temiz bezle suyla sileceğim.
Ve o şekilde de bu kafesimizin tabanını da dezenfekte etmiş olacağız. Bu işlemin faydası arkadaşlar her şeyden önce kuşunuza oluyor. Tabii onu düşünmek zorundasınız. Az önce de söyledim. Hani kuşların zaten biz özgürlüklerini ellerinden alıyoruz. Onlara daha iyi şartlarda bakmak için de gerekli ortamı sağlamamız gerekiyor. Şöyle kakalardan temizledim. Şimdi taban temizliğine geçelim. Burası da biraz riskli arkadaşlar. Çünkü kuşumun yediği yemlerin kabukları var. Kapağını yine kapatalım da uçuşmasın. Size temizlik konusunda yine şunu söyleyeyim. Bu kafesin alt ızgarasında bunu da yine kaynar su içerisinde bekleteceğiz arkadaşlar, dezenfekte olması için. Yine diğer kafesin tabanında da aynı işlemi yapacağız. Evet, benim işlerim var. Ben bunları sirkeli bezle sileceğim, duşakabinde kurulayacağım. Bunları dezenfekte edeceğim. Benim daha çok işim var ancak sizi sıkmayayım. Aşağı yukarı ne yapacağımı da sizlerle anlattım. Daha fazla video uzatmaya gerek yok. Bizden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi seyirler, hoşça kalın.